Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en fazla izlenen yarışma programı olan, yapımcılığını Acun Ilıcalı'nın yaptığı, izlenme rekorları kıran TV8'in vazgeçilmez yarışması Survivor'da elenen isim merak edenler için her zaman olduğu gibi hemen sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizlere bunu defalarca kanıtladık ve en doğru bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Survivor'da hep bir adım önde olmak için Türkiye'nin en büyük Survivor kanalına abone olmayı unutmayın. İsterseniz artık Volkan, Sedat, Poyraz ve Batuhan potasında elenen isme geçelim. Survivor'da büyük eleme düellosu sonucunda haftanın elenen ismi Batuhan Gökgöz olacaktır. Batuhan'ın zaten elenmeyi hak ettiğini düşünen herkesin de videoya beğeni bırakmasını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.